Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Ben Sabrina. Umarım çok iyisinizdir arkadaşlarım. Bugünün videosu aklımdaki kişi beni başkalarına nasıl anlatıyor? Bu da sizin topluluk bölümünden yazdığınız bir istek olarak gelen video açılımıydı. Bunu yapacağım sizlerle. Bu arada bana yazmaya devam ediyorsunuz. Görüyorum, not da alıyorum o isteklerinizi. Fakat lütfen benden hemen yapmamı talep etmeyin arkadaşlarım. Çünkü bu diğer arkadaşlara haksızlık olur. Yazmanıza çok seviniyorum. Seve seve de yaparım istediğiniz açılımları ama sonuçta bir sıralama var. Önceki arkadaşlar topluluk kısmından yazmıştı. Hakkına geçmiş olmayalım kimsenin. O yüzden sırasıyla yapıyorum ve yapacağım da sizinkileri de. Bunu da söylemiş olayım dedim. Şimdi deste seçmeli yapacağım. Burada yeşil ve kırmızı davul var. Siz odaklanabilirsiniz. Aklınızdaki kişi sizi başkalarına nasıl anlatıyor? Aklınızdaki kişi sizi başkalarına nasıl anlatıyor? Yeşil deste ve kırmızı deste. Şu iki tanesini de almak istedim. O yüzden buraya bir tane daha alacağım. Ayrıca şuradan aklınızdaki kişi sizi başkalarına nasıl anlatıyor? Şu da şöyle gelecek. Şunu da kendisi attı. Aklınızdaki kişi sizi başkalarına nasıl anlatıyor? 1, 2. Benim kartlarımdan arkadaşlarım burada. Bunlar benim yaptığım kartlar. Bilen biliyor. Yeni gelenler için söylemek istedim. Evrenden size mesaj. Bu aklınızdaki kişiyle ilgili. Bakın attı bir tanesi. Bunu buna aldım. Aklınızdaki kişiyle ilgili bir tane daha attı. Onu da diğer tarafa aldım. Bakalım şimdi siz odaklanın arkadaşlarım. Burada, tam da burada videoyu durdurabilirsiniz. Yakınlarımda bir çalışma var. Umarım ses sizi çok rahatsız etmez. Yeşil davulla başlayacağım arkadaşlar. Bu birinci deste, bu da ikinci deste. Kırmızısı 2. Ben birle başlıyorum. Evet arkadaşlarım, yeşil deste birinci açılım, hoş geldiniz. Şimdi başlayacağım açılımı size anlatmaya. Öncelikle aklınızdaki kişi sizi başkalarına nasıl anlatıyor? Sizin bir güneş gibi olduğunuzu. Bakın, en pozitif, en güzel kart geldi. Sizin onun hayatına bir güneş gibi doğduğunuzu anlatıyor. Sizin güzelliğinizden bahsediyor. Sizin yakışıklılığınızdan bahsediyor. Belki bir çocuğunuz varsa çocuğunuzun, yani ondan da bahsediyor. Yoksa da ondan bir çocuğum olsun isterdim diyor. Yani o benim hayatımın ışığı diyor diyebiliriz. Bakın arkadaşlarım, güneş güneş yan yana, yani şu çakra da solar plexus çakrasıdır.
Onun yani sizin ne kadar yaratıcı olduğunuzu, sizin ne kadar onunla aranızda güçlü bir bağ olduğunu ve bunu hissettiğini anlatıyor aklınızdaki kişi ve sizin aranızdaki bağlantının özel olduğunu ve şefkatli, bakın çok güzel bir bağlantınızın olduğunu, bundan bahsediyor. Ha bu geçmişte de olabilir. Bakın yani şimdi burada sizin aklınızdaki kişiyle günceldeki ilişkinizi bilmediğim için siz bunu uyan şekilde alacaksınız arkadaşlarım. Ben böyle böyle diyor diyorum. Diyordu da olabilir ya da sizin aranızda şu anda hiçbir şey olmayabilir ama o arkadaşlarına anlatırken sizi bu şekilde anlatıyor. Mesela şu anda aranızda bir bağlantı kalmamış olabilir ama o hala o günleri hatırlıyor. Böyle söyleyebilirim veya onun hissettiği, aldığı enerjiler bu şekilde. Ve denge. Denge ile ilgili bir takım sıkıntılar var arkadaşlar. Dengeyi sağlayamadık diyor. Bir şekilde araya hilekarlıklar, üçüncü kişiler, birileri bir şeyler girdi diyor. Yalanlar girdi diyor yeri geldi. Yeri geldi oyunlar girdi diyor. Ve biz bir türlü şu şefkatli bağlantıyı kurmak için belki de bu dengeyi bulamadık diyor bazılarınız. Yani sizden böyle bahsediyor. Aramızdaki o bağlantıyı diyor. Aslında bizim çok güzel bir bağlantımız olabilir. Birbirimizi de seviyoruz diyor ama işte bu denge. Arkadaşlar çok pişman. Gerçekten sizden bahsederken bakın tövbe ettim ben artık diyor. Tövbe ettim ben artık o yaptıklarımı, onu üzdüğüm o hareketleri, o hilekarlıkları bir daha asla yapmam diyor. Geçmişi bırakıyorum diyor bakın. Bakın ona yaptıklarım, o hilekarlıklar ya da aramızda olan o olaylar hepsi geçmişte kaldı. Ben geçmişi bıraktım. Tövbe ettim diyor. Bir daha onu asla üzmem. O benim güneşim diyor. Ve dua ediyor arkadaşlar. Çok dua ediyorum diyor. Biz yeniden bir araya gelelim, bir arada olalım diyor. Yani burada bir şeyler yaşanmış arkadaşlar. Ben bunu görüyorum. En azından bazılarınız için bu desteği seçen. Bir şekilde bir ilişki olmak zorunda değil ama bir denenmiş, bir konuşulmuş ama araya dediğim gibi bir takım olaylar girmiş ve kendisi de zaten belki de kendisi de dahil oldu bunların olmasına, belki engellemedi veya engelleyemedi ve şu anda çok pişman, diyor ki ben tövbe ediyorum diyor, ettim diyor. Çünkü diyor o benim güneşim, ben bunu anladım, onun değerini anladım diyor. Benim hayatımı aydınlatan tek kişi o, benim hayatımın ışığı diyor. Benim bereketim, her şeyim. Yani bu pozitif, yani ben size burada say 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 bitmez bunun iltifatları. Ve geçmişi bıraktım diyor. Artık o olaylar diyor, o sıkıntılar geçmişte kaldı diyor. Hatta onlar diyor blokaj. Bakın geçmişi bırakamaması zaten size gelip de istediklerini şu anda söyleyememesi. Kendisinde zaten şu anda istediğini söyleyemediği için mide sıkıntıları da çekiyor olabilir kendisi.
Dediğim gibi dua ediyor yeniden sizinle şu bağlantıları kurabilmek için ya da hiç olmayanlar için de dua ediyor sizinle şöyle bir bağlantı kurabilmek için. Yani bakın, dengeye gelmek çok önemli. Şu hilekarlıklara bir dur demek çok önemli arkadaşlar. Son olarak da benim kartlarımdan evrenin size mesajı nedir bu konuda, tavsiyesi nedir buna bakacağız arkadaşlarım. Evren size diyor ki sakin bir hayat yaşa bu aralar ve ellerinle çalış. Yani ellerinle çalış ne demek? Mesela resim, ellerimizi kullanırız veya yemek yapmak, ellerimizi kullanırız. Müzik, yani bir enstrüman çalmak, ellerimizi kullanırız veya elinizle yani ne iş yapıyorsanız veya yazımı yazıyorsunuz arkadaşlarım, elinizle çalıştığınız herhangi bir iş. Yani burada biraz daha hayatın karmaşasını bir kenara bırakıp ellerinizle çalışmaya bakın arkadaşlarım. Bakın bunu çekerken şu anda şu yan tarafımda bir tadilat oluyor. Kusura bakmayın bu ses için. Gerçekten özür diliyorum. Fakat bundan da ben anlıyorum ki sizin gerçekten çok gürültülü bir döneminiz var şu anda. Bundan uzaklaşmaya bakın arkadaşlarım. Ve dediği gibi ellerinizle sizi mutlu eden bir şey vardır elbet. Bir düşünün. Ben şu anda aklıma gelenleri sayıyorum ama bir sürü bir sürü vardır eminim. Mesela çiçek seviyorsanız, çiçekleriniz varsa biraz toprakla haşır neşir olun. Birazcık hem nötrleyin enerjilerinizi. Bu şekilde bir hobi varsa yapabilirsiniz. Mutlu edecek sizi. İnanıyorum buna. Ve biraz daha şifalanmanıza yardımcı olacak. Birinci deste umarım beğenmişsinizdir. Açılım bu kadardı. Bana destek olmak için videolarımı beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Birinci deste hoşça kalın. İkinci deste açılıma hoş geldiniz. Şimdi bakalım sizde neler var. Aklınızdaki kişi sizi nasıl anlatıyor? Şimdi anlatırken ben yan tarafta bir tadilat oluyor. O yüzden sesten dolayı kusura bakmayın. Umarım çok fazla gelmiyordur. Ben kendi sesimle biraz da bastırmaya çalışıyorum. Başlayalım hemen açılımınıza. Bir kere aklınızdaki kişi sizi başkalarına nasıl anlatıyor? Arkadaşlarına veya soranlara nasıl anlatıyor? Diyor ki o diyor kutlamayı çok seven bir insan. Arkadaş çevresi geniş veya arkadaşlarıyla, yani sosyal bir insan ve arkadaşlarıyla bir böyle belli bir çevresi var. Belli birkaç kişi var. Ve onlarla takılmayı, onlarla vakit geçirmeyi, aktiviteleri çok seviyor. Eğlenceli birisi kendisi ve eğlenmeyi de çok seviyor diyebilirim. Şimdi arkadaşlarım bu ilişkide bir taraf kararsızlık yaşıyor. Bu siz de olabilirsiniz, aklınızdaki kişi de olabilir. Şöyle söyleyeyim, beni izleyen sevgili dişiller, sizin için aşık olduğum kadın diyor. Kalp tutan kadınla birlikte burada geldi. Bakın arkadaşlarım şöyle diyor. Biz bir araya geldiğimizde, yani biz sevgili olduğumuzda veya işte bir ilişki başladığında bizim maddi ve manevi değer kapımız açılır diyor. Bu her kimse, yani eril dişil fark etmez. Bu aklınızdaki kişi bunu söylüyor net bir şekilde. Ve beni izleyen dişiller sizin için hayatımın aşkı diyor.
Bir kararsızlık, ya sizin yaşadığınızı düşünüyor ya diyor ki o bir kararsızlık yaşadı diyor ya da yaşıyor ya da kendisi şu anda sizinle ilgili kararsızlık yaşıyor. Çok endişe çalıştırıyor iki taraftan biri ama sizin için söylüyor diye düşünüyorum. Sizin çok endişeli bir insan olduğunuzu düşünüyor ve böyle söylüyor. Ve güven problemleri, yani bundan dolayı hani bu aklınızdaki kişi diyor ki bana diyor söylemese bile diyor ben hissediyorum diyor. O diyor bana güvenmiyor. Yani endişeli sürekli diyor. Ben olur da işte atıyorum ayrılır mıyım ya da işte aldatır mıyım diye bana bir şekilde böyle güvenemiyor diyor. Beni izleyen sevgili eriller, sizler için de aynı durum geçerli. Sizler için de aynı şekilde söyleyebilirim. Ve beni izleyen sevgili eriller diyor ki dişiliniz, ben aşk kadınıyım diyor. Ben onunla bir ilişki istiyorum ve bu ilişkiyle birlikte bizim değerimiz ortaya çıkacak. Beraber birbirimizi güçlendireceğiz hem maddi anlamda hem manevi anlamda diyor. Fakat diyor bir açgözlülük, bakın burada eril dişil fark etmez. Bir açgözlülük durumu kararsızlıkla alakalı. Yani diyor ki ya ben ya başka bir şey. Bunun ikisi birden olmaz. Açgözlülük yapmamalı diyor. Bakın. Eril dişil fark etmez. Aklınızdaki kişi bunu söylüyor. Ya da kendisi yapmamalı. Bunu siz artık kendi hikayenize göre alın arkadaşlarım. Ve benim evrenden seçtiğim mesaj, bakar mısınız kartlarımdan gelen en güzellerinden biri. Sen ve ben sonsuza kadar diyor. Yani aklınızdaki kişi diyor ki o benim sonsuz aşkım. Nokta. O benim sonsuz aşkım. Onunla ben sonsuza kadar beraber olalım istiyorum diyor. Ama işte o güven sorununu aşarsa diyor sizlere diyor. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenebilir, kanala abone olabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.